Merhabalar, annesinin Duru'ya aldığı iki kaşıklık siparişi hazırlıyoruz. İki tane defter çıkmış, bir ayrı bir de lotuslu olandan seçiyorum. Bir tane küpe, kelebekli olanı seçiyorum. İki tane çıt çıtlı toka, bir portakal dilimli olanı, bir de çiçekliyi seçiyorum. Bir tane anahtarlık çıkmış, bir tane de ben Duru'ya hediye ediyorum. İki tane notebook, bir tane bileklik, bir tane silver kolye, bir tane peluş toka, üç tane boncuk kolye, bir tane ayna, en tatlısı resmen, bir tane saten toka, bir tane yelpaze, bir tane daha peluş toka varmış, sonradan gördüm onu. Bir tane de patili kalem, bir tane ıslak mendil, bir tane mandal toka ve ürünler bu şekilde görünüyor. Videoları biraz hızlandırmak zorunda kaldım çünkü yaklaşık dört dakikalık bir video oluyordu. Şimdi kutuya koyuyoruz. Hepsini tek tek yerleştiriyorum kontrol ederek. Annesiyle birlikte siparişte birkaç değişiklik yaptık. Duru'nun kullanmayacağı şeyleri değiştirdik ve Duru'ya özel bir kutu hazırladık aslında. İlk siparişi oluşturdukları için Duru'ya ve annesine çok teşekkür ediyorum. Hediye peluş ördeği de koydum. Teşekkür kartımızı da koyup kutuyu kapatıyoruz. Sizin için sevgiyle ve özenle hazırlandı. Başka siparişlerde görüşmek üzere.